Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste eğer formülünün nasıl kullanıldığına dair bir giriş yapmıştık. Bu derste eğer kullanımı hakkında örnek çözmek istiyorum. Elimde satış tarihi, ürün, birim fiyat, satış miktarı ve toplam tutarının olduğu bir tablo var. Ve benden bu tabloya göre indirim miktarını hesaplamam isteniyor. Hangi kıstasları göz önüne alacağız? Şu aşağıda yazdığım kıstasları. Yani satış adeti, toplam tutar ve ayın onu, ayın on biri, ayın on ikisine göre indirim hesaplayacağız. Direkt başlayalım. İlk indirim için benden ne istemiş? Eğer satış adeti ondan büyükse ne yapacağız ondan büyükse? Toplam tutarın yüzde yedi buçuk değeri kadar indirim uygula. Toplam tutarı seçiyorum. yedi nokta beş yüzde işareti koyuyorum. Yüzde işareti shift beş ile konuluyor. Değilse sıfır diyorum. Ve bunu aşağı doğru indirdim. İsterseniz bir kontrol edelim buradan. Bakın satış adeti ondan fazla olduğu için toplam tutarın yani yüz yetmiş beşin yüzde yedi buçuğunu aldığını söylüyor. yüz yetmiş beş çarpı yedi nokta beş bölü yüz diyelim. Gördüğünüz gibi on üç nokta yüz yirmi beş. Ee, diğer kıstasımız satış adeti. Yine eğer ile başlayalım. Satış miktarını söylediği için direkt burayı seçtim. Bu sefer kaçtan büyüktür? on beşten fazlaysa toplam tutarın yüzde on üç kadar indirim yap. Değilse hiç yapma. Aşağı doğru indiriyorum bunu. Üçüncü şartımız toplam tutar üç yüzden fazlaysa demiş. Bu sefer e, satış miktarıyla ilişkimiz kalmadı. O yüzden eğerden sonra bu kısmı seçiyorum. üç yüzden büyükse yine bu kısmı seçiyorum. yüzde beş indirim yap diyorum. Değilse hiç yapma. Bakın sadece satış adeti üç yüzden büyük olanlar için e, indirim miktarını hesapladı. Diğerleri için hesaplamadı. Aynı formülde satış adeti, satış tutarı pardon, beş yüzden büyük olanlar için hesaplayalım. G beş çarpı yüzde kaç indirim? yüzde on indirim bu sefer. Değilse sıfır diyorum. Aşağı doğru çekiyorum.
Şimdi burada değişik bir formül kullanacağız. Daha doğrusu yine eğer formülü kullanacağız ama eğer'in içinde farklı bir formül kullanacağız. O formül de şöyle. Eğer diyorum. Şimdi benden ayın onunda satılan, sadece ayın onunda, yani Nisan'ın onu ya da başka bir ayın onu. Ben gün e, istiyorum. O yüzden gün diye formülümüz var. Bu gün nerede? Gün bu tarihin içerisinde. Parantezi kapatıyorum. Eşittir on olduğunda, yani gün on olduğunda toplam tutar çarpı yüzde on diyorum. on olmadığında hiç indirim yapma diyorum. Aşağı doğru indirdim. Yine aynı şekilde eğer diyorum. Bu sefer gün formülünü kullandım. Günü seçtim. Parantezi kapattım ve ayın on biri olduğunda dedim. Yine aynı şekilde bunu seçiyorum. Ayın on biri olduğunda ne kadar indirim yapacak? yüzde on bir indirim. Olmadığında sıfır. Parantezi kapatalım. Aşağı doğru çekelim. Sadece ayın on birinde olan ürünler için indirim tutarını belirledi. Ayın on ikisinde olan ürünler için eğer diyorum hmm, gün formülünü kullanıyorum. Tarihimi seçiyorum. Pardon. Parantezi kapattım. on iki dedim. Toplam tutarın yüzde on ikisi kadar indirim yap diyorum. Bu olmadığında hiç indirim yapma diyorum ve parantezi kapatıyorum. Göreceksiniz şimdi sadece son üç e, satıra indirim yaptı. Neden? Son üç satırda ayın on ikisinde satılan ürünler var. Peki ben bu formülü başka nasıl kullanabilirim? Sadece şuraya yazacağım. Eğer dedim. Mantıksal sınamam bu sefer ay olsun. Yani geliyorum buraya. Ayım dört olduğunda diyorum. Toplam tutarın yüzde ellisi kadar indirim yapsın. Bütün sayılar için indirim yapması lazım şu an. Gördüğünüz gibi hepsi için indirim yapacak. Böyle aşağı doğru çekeyim. Şurada sayılar bitiyor. Onları silelim. Bu da ekstra bir bilgi olarak kalsın. Ee, aynı şekilde bunu ay içinde yapabiliyoruz.